Neredesin?
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, Kayıp Oyuncu'dan. Herkese merhaba. Bugün Mineplex'te Dragons bölümünü oynuyoruz. Yanımda Gold neydi kanka? Gold bir şeydi.
Gold, Golden Player.
Golden Player şey var, e, Burak var. Derken konuşmada öldüm. Bu nasıl bir şey? Neyse Burak'ı izleyelim o zaman.
Beni çek beni.
Aynen Burak'ı izleyelim.
Kanka gel beni çek.
Abi beni çek der gibisin ya. Hifarion.
Kanka şey var ya. Abi gel beni sev.
Aynen. Abi beni sev <laughs> lütfen.
<laughs>
Abi seni çekiyorum. Baya da güzel gidiyorsun ama yukarı çıkman lazım, haberin olsun bak. Geliyor ejderhalar. Ha geldi. <laughs>
Öldüm.
Yok abi. <laughs> Şimdi şu geriye kalanları izleyelim bari, onlar ne yapıyor?
Aa adam bir öldü zaten. Tamam bas kanka.
Ha, adamın biri suya girdi, çıktı geri. Olmadı. Abi bu, bu map çok küçük ama ya. Burada kaçılacak bir yer bile yok.
Kanka videodayım ama hiç kasmıyor.
Benimki de kasmıyor ki.
Değil mi?
Aynen. Ya video öyle kastıran bir şey değil zaten abicim. Şunu şey yapma. Da.
Ne bileyim Minecraft Survival Games çekerken ama kasıyor böyle.
Doğrudur. Ee, bakıyorum. Abi adam düştü. Düştü tamam.
Tamam. Oyun.
Aynen bitti. Neyse bu ellik bu kadar. Ben hiçbir şey yapamadan öldüm. Ona acıyorum ya. Doğduğum gibi hani videoya başlamıştım. Konuşurken önüme bile bakmam doğru düzgün. Aşağı. Cumburlop. Şimdi bekleyelim. Yeni oyunumuzu bekleyelim.
Ha bu arada ben girişte kayıp ben kayıp oyuncu dedim ama.
Olsun ya, bir şey olmaz. Sonuçta sen de bizim arkadaşımızsın yani. Ne olur sen kayıp oyuncu olsan olur.
Kanka
Altta senin de
Games.
Altta senin de kanalını paylaşacağın sıkıntı yok. Sonuçta izleyen beğenen arkadaşlar sana da bir herhalde beğeni atarlar. Öyle düşünüyorum. Hadi bekliyoruz gene.
F O V'u normale mi alsam yoksa aynen normalde mi oynayayım lan?
Neyi?
F O V'u.
Fov ne lan?
Hani şey var ya kanka böyle oyunu uzaklaştırıyor.
Ha anladım. Ne bileyim oğlum, istediğin gibi oyna. Ama nasıl rahat ediyorsan ya.
O A K Pro'da rahat ediyorum.
Şimdi
Eskiden de şey e, normalde rahat.
kozmetik menü. Kozmetik menüyü ben anlamadım. Petleri beş bin coin diyor. Coin nereden alınıyor? Hala anlamış değilim. Gems var tamam ama coin yok. Sonuçta coin önemli diyorlar.
Oyun lag'a girdi bende. Galiba.
Yok lan. Yok, map'e girdik oğlum. Ne lagı.
Tam geldi ya.
Abi kaçın.
Tepesine çıkacağım.
Abi kaç. Abi beni kaçır.
Tamam. Çıkalım. Geçmiş olsun adamı.
Bu ejderler gelip de benim olduğum çatıyı yıkarsa ayıp yani. Ayıp ki ayıp yani var ya. Abo. Bir anda F P S kayması yaşadım ve hala yaşıyorum.
F P S kayması değil, drop olması lazım onlar galiba.
Drop ne ya?
Ya siktir git ya.
Tamam abi kızma. Aha bir tane bloğun üstünde kaldım. Vay anas.
Kanka neredesin? Bakıyorum şu an.
Tam ortadayım bak, tam ortada.
Aa gördüm. Lan oradan çık Mehmet. Sana bir koyarsa ölürsün.
Yok oğlum.
Sağ tık yap elinde iki baltayla.
Çıkmayacağım. Lan biliyorum biliyorum.
Mal sana gelecek şimdi bir tanesi.
Bana mı gelecek? Emin misin?
Kanka sen görmeden gelebilir bak.
Abi.
Aha geliyor. Kanka bak ben tepedeyim.
Abi. Abi acayip droplanıyor. <laughs> Ah çok kötü.
Uçuyorum. Kanka az önce uçma deneyimi yaşadım. Ejderha geliyor.
Şimdi ben şuraya bir saklansam. Herkes bir ölse. Diyeceğim de yok, olmaz. En azından bu arkadaş var. Pipo de Pidio mu ne öyle bir şey.
Kanka bak ben en yukarılardayım.
Ya oğlum yuk yukarıdaysan ejder size gelir bak, dikkat et.
Bak aa kanka şuradasın. Dur F beşte seni görüyorum.
Kanki ben kaçıyorum.
Aferin.
Ben de bakayım bir F beş ile ya.
Shift'e basıyorum de. Kanka bak bak yukarıdayım. Bak.
Ya tamam Hüseyin, tamam anladık ya. Gördüm tamam.
Beni gör beni.
Abi beni gör. Beni gör abi.
Yok.
Öldün mü lan?
Kritikten düştü adam. Pardon yanından geçti.
Şu ben bir normale döneyim de.
Bak. Burada.
Ben başka şekilde oynamayı sevmiyorum. Bir de şöyle yapacağım bak. Aa ejder geldi, ejder geldi. Ulan. Ha tamam.
Abi öleceğim. Heh ölmedim.
Tamam abi ben de döndüm.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun sevgi. Oğlum ejderha gibi.
Abi.
Yarım kalple kurtuldum kanka.
Ben de şu an iki buçuk kalp var. Ah ah.
Aha öldüm tam cici.
Oo bir kalple yırt, yırttım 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 bir kalp.
Kanka ben öldüm.
Tamam kanka sen beni çek.
Aha sen de öldün.
Yok yok sen pro abini çek.
<laughs>
Oğlum bu ejder, ejderin derdi benle ha.
Oo. Oo, wow, wow, haram.
Kanka üçüncü olacağım herhalde. <laughs> Oğlum sen,
Niye birincilik varken niye üç?
oğlum sen kesin öleceksin ha. Hep sana geliyor bu dragonlar.
Gelsin oğlum.
Adam da şurada shift'e basmış bekliyor. Ha geldi. Aa ölmedin lan.
Ya suya girdim be. Ya abi şansıma var ya, yeter ama ha. Ha, burada bir ton blok var. Adam geldi sürekli, dragon geldi sürekli bana vuruyor. Yeter ama ya.
<laughs> Neden sana vuruyor biliyor musun?
Ben
Orada daha çok adam var ya.
doğrudur. Şimdi ben ikinci mi oldum?
Evet.
Of. Abi birinci olmak istiyordum ben ya.
Neden ya? Mehmet'in hayallerini çaldınız.
Aynen, hayallerimi çaldınız arkadaşlar. Şimdi bana on beş gems mi verdi?
Kanka şu Pyrotechnic var ya, onu alayım mı ben?
on beş gems verdi.
Ama almam ya, kötü.
Protecik ne la?
Ya hani adını okuyamadığım şu golden'lı şey var ya.
Anladım anladım, tamam.
Golden armorlu.
Yani bizim videolar çok kısa sürüyor ama ya. Bu dört maç atalım o zaman. on on iki dakika falan, on beş dakika yaklaşık olur.
Bir bakayım kaç dakika.
Bak bakalım.
yedi dakika olmuş.
yedi dakika tamam, iki üç maç daha atarız, ondan sonra yüklemeye başlarız zaten ya, renderlama falan. Sen renderliyorsun değil mi videolarını?
Ee, yok bir kere renderlamadım lan bir kere. Ama zaten atmadım.
Anladım. Ben renderleyeceğim ya. Renderlamadan atlamıyor.
Renderlamak da çok uzun sürüyor.
Abi benim, benim bilgisayarımda video çekmeyi hiç sevmiyorum. Hatta çekemiyorum yani. Doğru düzgün çekemiyorum çünkü droplanıyor bildiğin. Ekranı görsen.
<laughs> Kanka benimkinde hiç kasmıyor. Normal oynuyormuşum gibi şu an.
Videoda ya belki videoda fark edilmiyordur benim droplandığı da. Ya acayip cidden droplanıyor yani, oynanmıyor. Ejderler geldiği sırada normal kendine geliyor. Ejder gidiyor, yıkılırken o zıplama anında kasıyor. Biraz da düşme sebebim o oluyor aslında. İlkinde o oldu. Geminin alt tarafına gittim. O yüzden sıkıntı.
Kanka ben aslında kurtuluyordum da sonra tekrar bana bir çarptı ejder.
Anladım. Ya sen, senin zaten öleceğin belliydi abi. İkinci ben olacaktım. Belliydi de. Yani birinci olmayı bekliyordum. O kadar çabaladım yani.
Yalan söylüyorsun.
Ayıp ya, ayıp ayıp. İnsan birincilik salar ya. Burada video çekiyor.
Anladın mı? Ben A F K.
Anladım. Tamam abi.
<laughs>
Oğlum yalnız iki bin yedi yüz yedi gems vardı. on beş gems vereceğim yazıyordu. altmış üç oldu. Yani bu bize elli elli küsür, elli küsür bir gems verdi lan, nasıl oluyor? Ha yok, pardon pardon, geçen maçta girdik ya, doğru. iki maçta mı üç maçta mı ne verdi onu?
Kanka bu map
Ya bu map hiç sevmiyorum. Ee, çok gıcık bir map ya. Şu yukarı çıkmamız lazım ama nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum.
oraya çıkıyorsun da biraz zor.
Yok abi, imkanı yok, şu an çıkamam.
Kanka bak ben neden buraya çıkmıyorum biliyor musun? Şuradan gelip şöyle bir koyuyor şey ejderha. G G oluyorsun. Aha çıktım şuraya.
Ya çıkamadım. Çıkamadım çıkamadım.
Kanka ben çıktım.
Of salla. Ha, ejder yarmaya başladı ortalığı, tamam. Battık.
Kanka şu yolu yararsa çok güzel olur. Aa zaten yarmış. Aha öleceğim.
Aa şu iç tarafına. Lan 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 lan.
Lan.
Az daha gidiyordum var ya, uçup gidiyordum.
Yanlışlıkla düştüm. Yanlışlıkla oldu.
Öldün mü lan?
Yok. Sen?
Yok kanka. Ben geminin alt tarafına girdim ve de burası karanlık. Ya millete karanlık gözükmez değil mi lan? Ha yok, tam ışıklandı zaten, tamam.
Hı.
Ya buraya bir ejder dalsın var ya. Anında G G yani, suya gideceğim. Ve daldı da. Ve daldı. As ya öldük. Gene öldük. Gene öldük.
Oğlum ben de öleceğim lan. Ölmeyeceğim.
Ha bu ejder iyi hoş da.
Hayır olamaz.
Ejderler çok seri dalmıyor mu sence de?
Hadi öl. Ölmedim.
Ne oluyor ya? Takılma oluyor orada.
Kanka takılma oluyor. Ah, ah.
On beş F P S'li ya.
Ya oğlum ya. İk, ikinci oldum lan ben de.
Oğlum. Sen de mi ikinci oldun? Aynen ikinci olmuşsun kanka. Neyse hayırlısı olsun yani. Şimdi son bir iki maç mı atalım yoksa bir maç atıp bitirelim mi?
Ne?
Bir maç al- açıp bir maç atıp bitirelim mi yoksa bir maç daha atar mıyız yani?
Atsak mı atmasak mı?
Bence bu son maç olsun ya. Fazla uzatmaya gerek yok sonuçta. Amacı yok uzatmanın.
Bence bitirelim.
Lakanta Font.
Biraz ya.
Oğlum Lakanta Font yedi T N T diyor lan.
Delirdik ha.
Nasıl delirdi ya? Hifarion Font iki yüz yirmi beş coins diyor.
Kanka ben videoyu sonlandırıyorum.
Niye?
Görüşürüz arkadaşlar.
O zaman ben de sonlandırıyorum.
Sonlandırıyorum ama sonra görüşürüz.
Neyse beyler, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Altta arkadaşımın linkini vereceğim. Onun da ta- kanalını takip edersiniz. Herkese iyi oyunlar. Görüşürüz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Ama